Bekliyorum geceden, gözlerimi kör eden. Henüz uzak bana tepeler. Beni bu karanlıkta farkeden bir isim var. Depa çok işim var. Sarmış yüreğini korkular. Beni saçma bir oyuna soktular. Karıştı elimde doğrular. Yolum yol uzun da değil. Elimde her şey kusuru meyil. Evimi terk et günümde değilim. Aklım falan yerinde değil. Görünmek mesele mi alayındayım. İşim ben alanındayım. Vazgeçen o yüklerden elbet bir gün yorulmalıyım. Mesele değil kurtulmak, yapamadığımız kurtarmak. Bu fırtına durulmadan, tezgahlar kurulmadan, son canda vurulmadan. Kopma sakın oyunda kal. Saklayabilirler yorumlarını yastık altı muammaları sattık aslında hep hayatım iki bira ve denizaltı. Anladım da yaranamadım, anlayamadım yaratılışı. Eksik kaldı bir yanım bir anda eksilince hayatı. Bu cümlelerde bayattı. 2 yıl önce üç arkadaş yediğimiz ekmek gibi. Bu yukarıdan gelen dayaktı. Boşluklar taşıyamaz aşkı, yokluklar yarattı farkı. Önemli değil tanınmak, elimde değil kanımda. Zaten hiçbiri duramaz ki yanımda. Dostlarım var hep baksana, yer yok hiç yanımda. Kaza bela depa ayakta ama koca bir yara iç yanında. Vazgeçmiş tek canından, yeni başladım. Vurulmuş hem de kaç yanından. Görürsen onu kaç yanından. Sarılmıştı her yaramda. Hayat yine de rampa kanka. Bekliyorum geceden, gözlerimi kör eden. Bu işe alışmak zor, henüz uzak bana tepeler. Beni bu karanlıkta farkeden bir isim var. Depa çok işim var. Sarmış yüreğini korkular. Beni saçma bir oyuna soktular. Karıştı elimde doğrular. Karalı bulutlar aksine ben geçmişimi unutmadım. Belki bugün yeryüzündeyim, baktın yarın gökyüzünde. Güler yüzümün canı sıkkın, bakmaz olduk yolumuza. Belki de yıldızların yerinde, geç mi kaldık sonumuza? Çok düşünmeye de gerek yok, kalem varsa sebep yok. Yaktık fitili zaman yok, akar beat verir kol. Kral tek vezir bol, rapi seçtik geçer yol. Bir gün bakıp da gidene kadar mic'ı bırakıp buralardan söz edebilirim size kalıp hayatımın her bir detayından. Çok ok fırladı yaydan, kaçı vurdu hedefi kaçtan. Iska, depo bu da ıska, yine de çıkmadım raydan. Kullanmasam da hep duruyor avucumun içinde esrar. Yapabilir beni ressam ama bir gün bu boka bulaşsam çizemez hiçbir annemin yaşlı gözlerini. Ne Picasso ne Da Vinci ne de Piet Mondrian. Bekliyorum geceden, gözlerimi kör eden. Henüz uzak bana tepeler. Beni bu karanlıkta farkeden bir isim var. Depa çok işim var. Sarmış yüreğini korkular. Beni saçma bir oyuna soktular. Karıştı elimde doğrular.